Girdik. Şimdi market alışverişine geldik.
Bizim Doğanay duruyor değil mi şey?
Ben bunları çok seviyorum ama bundan ben de bana da
Ee,
He, Yunus bir ara şey yapacaktı.
<coughs> ben onunla içeyim bugün.
bir tane bir bisküvi var.
<coughs>
İyi.
Tamam mı? Ve bunun şeyi yok. Şey hastaneye gittim. İyi oldu. Biraz da baktım. Şimdi mercimek kaç para mesela şu an? yirmi iki yani. Mesela ben şimdi iki
Bir tane al süt.
yarım kilo mu alayım yoksa bir kilo mu alayım?
Bir kilo al. Süt, kek fek falan da yapıyoruz ya.
Biz kullanırız. Şunu arabaya. Ben bunlardan istiyor musun Sare? Tamam.
Şşş. Anne bekle, Sare koyacak.
Sare koyar mısın şunu?
Baba. Anne çorba mı istiyorsun sen?
Mantar var mı?
Ben beğenmedim. Bu iyi. Çok şey.
Al koy.
Şşş. Sakin. Şşş, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Bir alacağız.
Hangisinden? Sare.
Ne alacağım bir tane. Keşke süzme alsaydım.
Al anneciğim koy.
Onu seviyorsun değil mi sen daha çok?
Annemle biz şimdi hafta içi biz yiyoruz ya aşkım.
Sen yemiyorsun ki. <laughs> sen, sen niye <laughs> seçiyorsun?
Eve de söyleyeceklerim varsa onları öyle halledersin.
Hı hı. Ya burada şey sebze falan meyve oluyor ya. İnternetteki şeyi sevmiyorum bu arada.
Aslında seradan ne kadar güzel geliyor. Bir tane bunu al istiyorsan. Çok yok.
Evde var hayatım.
Var mı? Çok mu?
Evde evde var.
Tamam. Bunu al şey, bir tane daha al aşkım. İyi gelir, kullanılır o çünkü.
Sen geldin mi?
O hiç gitmedi ya.
Niye seni görmedim ben? Gittim diye üzülüyordum vallahi.
Sare Hanım alışveriş yapıyor. <laughs> Kay anneciğim, aferin.
Ama güzel bıçaksız almak lazım.
Ay, yorulmak olur mu yoksa? Gidiyoruz. Vallahi.
Eve geldik çok şükür.
Hava çok sıcak.
Ne aldık Yunus bize? Şey aldı ya şöyle.
Bugün Yunus'u borca soktum. <laughs>
Bugün Yunus'un alışveriş günü. İki tane de o aldı leğen, iki tane de ben almıştım. Bunun bir büyüğünü iyi oluyor bunlar. Dükkana gidip geliyor ya, hiç değilse evden eksilmesin. Yani sonuçta ev burası da.
Şöyle şey aldım iş yerine.
He. Kaç kilo kız o? Altı kilo.
on dört litre çorba tenceresi aldım.
on dört litre.
Evet. Yusuf'uma mama için, haşlama için şu fiyatlarını koparayım. Yıkansın bunlar, sabunlansın güzel. Çünkü artık sebze haşlıyoruz. Şunda bir tane havuç, bir kabak, yani bir kabak değil de yarım kabak karışık. Onları dedim ayırayım. Bir taraftan e, mantar koydum haşlamaya, çorba yapacağım yine, mantar çorbası. Ah, fırça balkon için. Bu Yunus'un kaşıklarını o makineye atar, kendi makinesine. on iki on iki yirmi dört tane kaşık çatal almış dükkana.
Onları sen bana ver. Onları sen bana ver. Tencerenin içine koyayım.
Heh, o tenceresinin içine koy, o dükkana gidecek yarın sabah.
Evet.
Şöyle bir şey lazım oluyor bazen. Evet. Şöyle bir kepçe gibi. Ya da süzmek için bir şey, kızartma falan. Şu da Sare'nin herhalde neyi? Bilmiyorum neyi, oyuncağı. Oo, burada da Sare'nin, o da Sare'nin. Bu çöp torbası olur. Bayağı bir şeyler akmış içine. Bu Sare'nin bunlar. Tarafa atayım. Oo, yoğurt olmazsa olmuyor vallahi. Süt, yoğurt evde. Birinin suyu karışmış, benim değil. Ben suyumu. Bunları şeye mi koy? Islatacağım mı Esra? Kuru fasulyeleri evde mi ıslatıyorsun kızım?
Islatmayacağım, kaynatacağım. Islatmayacağım, kaynatacağım.
Ha, kaynatıyorum bir posta değil mi?
Akşam e, o yemekten sonra.
Ha, bir posta kaynatıyor. Bir fıkır diyor, ağzını kapatıyor, sabah da o soğuyor zaten, şey oluyor.
Sen de bunu
Gidiyor iş yerine. Yunus o kadar acıkmış ki anne bir tane alayım atıştırmalık dedi. <laughs>
Erken yaptık ya kahvaltı.
Şunları da kahvenin yanına aldık.
Ne var? Elma, muz almışlar. Bunları ben seçmedim. Onlar seçti kendileri. Biraz domates. Ama şu haşlansın da mantarı sirkeli suyla haşlamaya attım. <clears throat> Bir hallolsun, ondan sonra ne yapacağız? Şu daha bitmedi bizim. Şunlar şöyle kalsın gözümün önünde. Şunları dolaba atayım. Biraz ununu bu sefer biraz daha çok kavuracağım. Yani fazla koyacağım. Geçen üç yemek kaşığı koydum ya. dört, beş olabilir. Biraz koyu olsun suyu mantar çorbasını. Allah Allah, nereden ses geldi? Bakayım, yarım sütüm olacak. Yarım sütümü kullanayım. Bütün süt dolapta kalsın. Şunu şuraya dolaba koymayalım. Artık havalar çok sıcak. Şunlar yıkanacak. Bunlar kalkacak. Hmm, çocuğa Esra şey yapmış ya. Bunları böyle tam olgunlaşmış. Çocuk için ayırmış demek ki. Biraz dinlenelim. Ondan sonra şeyde Çubuklu'da gemilerden gösteriler olacakmış. Yemeğimizi yiyelim, dinlenelim. Çubuklu da yakın bize. Oradaki gösteriye gitmeyi düşünüyoruz ailece. Daha uzağına gidemeyiz zaten araba olmayınca. <clears throat> Otobüs de olsa yorucu oluyor çocuklarla. Bunları ben burada şeyim var, torbalığım var. Oraya koyuyorum. Direkt dolaba konacak şeyler. Ay, ya da şey koysun. Yunus koysun. Ay Yunus diyorum ya, Esra koysun. Yunus ne alaka? Şunları da şöyle giderken bıraktık sabah. Çünkü kızın gösterisi vardı.
Benim ne yapmam lazım? Mantarım haşlandı. Şunu ben bir süzeyim. Şöyle yavaş yavaş. Sapsarı su çıkıyor mantar. Hem kumu toprağı da gidiyor. Bizim plastik a tahta keseceğimiz makine mi acaba? Makine yıkandı mı Esra? Evet, yıkanmış. Şuna çorbayı yapalım. Esra! Kesecek tahtamız nerede kızım? Allah Allah, kesecek tahtasını göremiyorum. Onu sonra boşaltırım ben de. Ya da Esra boşaltır. Çocuklar çıktı. Bu olmaz. Ha, buradaymış, alttaymış ya. Görmüyorum. Gözüme girecek. Kesecek tahtasını soruyorum valla. Şunları dolaba koymuyoruz, muzları da. Şöyle. Çocuklar çünkü. Domatesler kalabilir, salata yapacağım. Ben de acıktım. Ama sıcak bir çorbayı hak ettim diye düşünüyorum. Ya aslında benim canım işkembe çorbası istiyordu. Gözüm kesmedi Üsküdar'a. Otobüsler parasız ama.
Dün ben ee, saat on ikide <coughs> çıktım. Şeye gitmek için işte sesimizi duyar, duyurabilmek için kaçtı dokuzda eve girdim. Bir trafik vardı inanılmaz. Ve muhteşemdi. Kalabalık çok güzeldi ama tabii çıkışta herkes dünkü trafiği hatırlar. Her taraftan çünkü gelme var. Bugün de canlarım benim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Çok güzel bir şey. Aşağıda e, çocuk parkına götürdük Sare'yi. Orada da çok güzel şeyler çalıyordu. Hatta kısa bir şey attım ben. Ah ah. Kadınlarımızın özgürlüğü. Her şey Cumhuriyet Bayramı'nda işte imzalanan çocuklarımız. Nice nice yüz, yüzyıllara diyelim de biz tabii olmayız. O ayrı. Olanlar için kıymetini bilsinler bu Cumhuriyet'in. Çünkü çok zorluklarla alınan tarihi okuduğun zaman kadınlarımız cephanede. Ah ah. Cephane taşırken cephanede diyorum. Yani kadınlarımızın da görevi varmış o zaman. Kadınlarımız da koşturmuş. Şöyle çok ağzı siyah olanlar var böyle saplarında, onları atıyorum. Doğramıyorum. Anlayacağınız bunu işkembe niyetine içeceğim bugün. İnşallah hafta ortası geçebilirsem bilmiyorum. Yani kendime garanti veremiyorum. Çok da iyileştim sayılmaz. Ayakta geçirmeye çalışıyorum. Yunus da evde bugün. Bir turda işte gösteriye gideriz. Çok müzik çalıyorlar gittiğimiz yerlerde. O yüzden deminki yerde de e, video çekemedik. Kısa şey yaptım. Çünkü bayağı güzel müzikler bugünkü. Ah ah.
Dolma mı demişler? Ben dolmayı evet koyarken yağını göstermemişim canlar. <clears throat> Evet, şimdi tabaktaki yağımı arıyorum ben. Esra tereyağı... Tamam buldum. Gerek yok Esra'ya. Bunu tereyağıyla kavuracağım. Daha lezzetli oluyor. Yunus dedi anne yaparsın bir bardak da ben içerim. Bir tabak daha ben içerim. Elimden de sular nasıl akıyor görüyor musunuz? Bir havlu koymam lazım. Ben kullanmadan olmuyor. Herkes için öyledir. Peçete de çok kullanmak istemiyorum. Ucuz bir şey değil. İyidir. Unumu bolca kavuracağım. Biraz şey koyu olsun. Suyu. Dur bakalım. Şey, istediğiniz kadar koyun sütü. Fark etmez. Yani çok da olabilir. İki bardak da olabilir. Üç bardak da olabilir. O sizin şeyinize bağlı. Sırf süt olmaz da suyla. Ha, iyi. Bol sütlü olacak. Allah'ım biberim düşmüş. Kıyar mıyım ben onu atmaya? Benim un kabını almam lazım. Ay ay ay. Esra. Kızım olmadı. Şunu kapatırsın, ben bu tarafı çekmez belki.
Ne ne? Çıkıyor.
Açık ama şu tarafı çekmez, ben un kavuracağım.
Her yeri çekiyor şu anda.
He. Çekiyor muyum?
Esra şu anda çevrim dışı.
Ha?
Çünkü Yusuf'a hava vereceğim.
Ben birkaç dakika vedalaştıysak. Ay kafa karıştı vallahi, karıştı kafa. Canlarım benim. Biraz kısa mı oluyor?
Ben... Evet.
<laughs>
Sen YouTube kanalın niye kısa videolar atıyorsun? Niye önemsemiyorsun?
Ama çok uzun attığım zaman da diyorlar bu kadar uzun atma. Onu da söyleyen oluyor. Benim bazen kafam karışıyor.
Valla ölçmeyeceğim. Bardakla şöyle güzel bir kavuracağım. Unu koyu olsun. Zaten sütle
Kafanın karışmaması lazım. Sen bu mecrada beş seneden beri buradasın.
herhalde. Kafam karışmıyor da. Şimdi biri onu diyor, biri onu diyor. Kafam karışıyor tabii ki. Karışmıyor dersen.
Ya herkes bir şey yazar.
Heh, karışmaz dersem yalan. Karışıyor. Al şu fırçanı, yere attım.
Mesela temizlik yaparken ben koltukları silmedim. Koltukların tozunu aldım.
Yok, tozunu aldın sen, o sildiler zannetti.
Koltukları zaten iki hafta önce her ay siliyoruz.
He. Yok, on sil, siliyorsun zannetti.
Yok.
Benim anladığım kadarıyla silmedi, tozunu aldı sadece.
Koltuklar temiz zaten. Bak sizi fırçalarım.
<laughs>
Fırçalarım bak.
Ben seni şimdi gelip bir fırçalarsam. Tahta fırçasıyla Esra.
Ben seni fırçalamak için aldım bak bunu. Bu sert.
He. Acaba sen mi beni fırçalayacaksın, ben mi seni? <laughs> Esra çok sessiz sakin. Kavga oldu mu böyle, anne yapma, gitme gitme. Ben de dalarım hemen. Ne var ne yok hemen hemen şeye savaşa gidiyorum sanki mübarek. Ne bu kan ya? Ya Türklüğümüz belli oluyor ya.
Şimdi ben ne yapacağım? Arkadaşlar. Anneannelerim, babaannelerim, teyzelerim. Yusuf Arel'e havasını vereyim de bir çok havalanmasın. <laughs>
<laughs> Biraz daha koyayım ya. Un çorbası gibi böyle. Hoşuma gidiyor un kavurmak. Hı. Evet, kapının arkasına koyuyoruz. Un <laughs> şart. Hele bizde var ya, sare varsa un tamamen şart. Ya kek istiyor ya bir şey, yani yemek için değil, yapmak için istiyor. Bak onu da söyleyeyim. Şey diyor. Bugün şu kurabiyeden yapalım. Kalıp alıyoruz şimdi. Bu ara kalıplara takıldık. Sare ne istiyorsa çocuklar onu alıyoruz ya. Sonuçta çocuklar mutlu olsun. Gerisi boş. Çocuklar mutlu oldu mu zaten dünyayı verseler o kadar mutlu olamayız diyorum ya. Her şey çocuklar için. Ay ne kadar mutlu oldum. Dün çocuklara oyuncaklar dağıttılar orada. Çok da güzel yaptılar. Erkek çocuklarına araba, kız çocuklarına bebek. Çünkü çocuklar için yapıldığı için miting. Çocukları da sevindirdiler. Çok da güzel yaptılar.
Bir tarafta da tavuğum pişiyor. Çorbanın yanına. Yunus dedi bulgur pilavı mı yaparsın artık anne dedi. Ne yaparsın? Çorbamı pişirmeden hiçbir şey yapamam. Ama kaynar içmeyeceğim çorbayı. İltihabı yeniden artırıyor. Kepçenin ağzına bulaşıyor ya. O da kavrulsun. Benim telefonun sesi. Şu anda Esra'nın telefonuyla çekiyoruz. Benim telefondan çekiyor. Ben konuşuyorum, arkadan ses geliyor. Onu bir göstermek lazım ya da bazen düzeliyor. Hep de öyle yapmıyor ama arada bir de yapıyor onu. Ha, ben kıvırcık aldım. Dün dokuzda gelirken ee, eve dedim bir kıvırcık salatası yaparım ama tabii yapamadım. Olanları yedim. Bir de ekmek aldım. O da bir alışkanlık, eve gelirken ekmek <laughs> almak. Hani evin erkeği olur ya, ekmek alır. Baktım Esra şey vardı, pazı vardı. Güzelce de kavurmuş onu fasulyeli. Bir gün önceden de dolmamız vardı. Dedim yoğurtla hiç salata malataya girmeyeyim şimdi.
Biraz kapatıyorum, bir şey alacağım. Öksürüyorsun ya bir de, o yüzden.
Hmm, öksürüyorum. Açtın mı?
Evet.
Çok öksürüyorum arkadaşlar, öksürüğüm tutuyor. Farkındasınızdır zaten. <clears throat>
Evet, o yüzden kızmışlar sana koltukları siliyorsun diye. Esra yapıyor, sen niye karışıyorsun diye.
Yani ne bileyim ben. İşte durabilsem, bir durabilsem, bir gidip yatabilsem.
Yapamıyorum, yapamıyorum. Ne bileyim ben, bu da ruh yapısı mı diyorlar. Kalkacağım, karışacağım her şeye. Böyle kaynana
Düşman başına. <laughs>
diyormuş Esra. Arkamdan ama. Arkamdan arkamdan.
Şaka yapıyorum ya.
<laughs> Demeyeceğini biliyorum gerçi de.
Ben burada neysek sen de öylesin.
Hmm, şunları şeye verirsin.
Ben kuşa veririz.
Hmm.
Ben şimdi Yusuf Ali'nin havasını taktım. Ona şimdi şey yapacağım.
Hmm.
Desteklerinizi bekliyoruz. İzlenmelerimiz bayağı düşük.
Evet evet, izlenmeler niye düşük onu da anlamıyorum.
Yapacak bir şey yok.
Çok.
Sağlık olsun.
Ay şu unuma bakayım, kıstım altını.
Ay unumu yaktım.
Aa, tam oldu. Tam oldu.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Şöyle tutayım. Yakmayın bir de. Ama mis gibi koktu biliyor musunuz?
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Desteklerinizi de esirgemeyin.
Bizde kalın. Hoşça kalın.